Tüm deprem bölgelerinde hemşehrilerimiz rahata ermeden daha önemli hiçbir işimiz olmayacak diyen, yangın olur Manavgat'ta, Antalya'da, Muğla'da, sel olur Giresun'da, Kastamonu'da, deprem olur İzmir'de, Malatya'da, Elazığ'da, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, milletinin derdiyle dertlenen, milletiyle hemhal olan Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi aramızdalar. Sayın Bakanımıza bir kez daha coşkulu alkışlarınızla hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ederiz. İnşallah el ele omuz omuza Adıyaman'ımızı hep birlikte ayağa kaldıracağız. Buradaki AFS'de annelerimiz ve buradaki yavrularımız bizim kendi öz annemiz, kendi öz yavrumuz biliyoruz. Burada yuvaları kuruyor, dükkanları açıyor, hayat sürecekleri tarihi, kültürel ve sosyal mekanları da en güzel şekilde inşallah süsleyip armağan ediyoruz. Ve buradan tüm ekibimizle birlikte söz veriyoruz. Bu canlar bu bedende durdukça, Allah bize ömür verdikçe sizin için hayat boyu mutlu olmanız için mücadele edeceğiz. Şehitlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak için gece gündüz demeden çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Çünkü sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Siz öyle bir milletsiniz ki 1000 yıldır nasıl sevinçlerimizi paylaşarak çoğalttıysanız, yaşadığınız acılarda da tek yürek olmasını bildiniz. Bu duruşunuzu 6 Şubat depremlerinde de yeniden tarih sahnesine çıkardınız. Tüm dünyaya gösterdiniz. Tüm dünyaya örnek olacak bir davranış sergilediniz. Ve ben depremin ilk saatlerinde burada olan bir kardeşinizim. O kara günlerde birbirimize sımsıkı sarıldık. Aşımızı, ekmeğimizi bölüştük. Umudumuzu, ümidimizi hep birlikte paylaştık.
11 ilimizin her köşesinde, dağlarında, ovalarında, köylerinde işte buradaki emekçi, işçi kardeşlerimizle, mimarlarımızla, mühendislerimizle gece gündüz demeden çalıştık. Bugün deprem bölgesini dünyanın en büyük şantiye sahası haline dönüştürdük. İlk günden bu yana 160 bin, dile kolay, 160 bin emekçi kardeşimizle beraber yeni yuvalarımızı yapmak için canla başla çalışıyoruz. İnşallah çalışmaya devam edeceğiz. Hamdolsun şu ana kadar 130 bin ailemizi o sıcak güvenli yuvalarına kavuşturduk. İnşallah 150 bininci konutumuzun anahtarlarını da önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle sizlere teslim edeceğiz. Ve sizden aldığımız güçte takip eden bir ay içerisinde, yani yıl sonuna kadar 50 bin konutumuzu daha tamamlayarak inşallah 200 bin konutumuzu AFS'de kardeşlerimize teslim etmiş olacağız. Göreceksiniz 2025 yılı sonumuza yine geldiğinde evine girmeyen tek bir vatandaşımız, ocağı tütmeyen tek bir yuvamız, kepengi bereketle açılmamış inşallah tek bir iş yerimiz kalmayacak. Kardeşlerim, değerli Adıyamanlı hemşerilerim, biz Adıyamanlı kardeşlerimizle, sizlerle adeta etle tırnak gibiyiz. Hep birlikte Adıyamanlı annelerimizin duasında yer almak, çocuklarımıza tebessüm ettirmek için hep birlikte koşturuyoruz. Adıyaman'ımızda şu ana kadar 17.713 yeni yuvamızda ve iş yerimizde artık hayat başladı. Yıl sonuna kadar bu sayıyı 30 bini yakalamak suretiyle burada dükkanlarıyla, yine buradaki konutları, yeşil alanları, sosyal donatılarıyla bitirmenin mücadelesini veriyoruz. Allah'ın izniyle 2025 yılı sonuna geldiğimizde Adıyaman'da tam 42.136 evimizi ve iş yerimizi sizlere armağan edeceğiz. Tabii tam bu noktada İndere projemiz. Burayı depremin ilk günlerinde geldik, Adıyaman'da tespit ettik. Ve Adıyaman'ımıza yakışacak 5 milyon metrekarelik devasa bir alanda projemiz Adıyaman'ın yeni inşallah uydu kenti olacak. Bölgenin yeni cazibe merkezi olacak ve Türkiye'nin en büyük şantiyesi olan projemiz tamamlandığında 16.400 Adıyamanlı ailemiz burada hayat sürecek. Yani nereden baksanız 100 bin nüfuslu bir uydu kent olacak. Şu ana kadar 7 bin ailemizi yuvalarını bitirmek suretiyle belirledik ve kalan konutlarımız için de gerek Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz, gerek TOKİ Başkanlığımız, gerekse yine Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz, Başkanlığımız gece gündüz demeden burada valimizle, milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla birlikte çalışıyoruz. Adıyaman'da tabii sadece konut yapmıyoruz. Milletimizin hatıralarıyla dolu tüm mekanları mazideki o asil konumlarına yeniden kavuşturmak için özel bir çaba içerisindeyiz. Adıyaman Meydan projemizi de bu anlayışla ihya ediyoruz. Şu an bizim Adıyaman'da konut ve ticari dükkan bağlamında bir eksiğimiz yok. Ama istiyoruz ki Adıyaman'da bir meydan olsun. Kültür merkezleri olsun. Adıyaman'ın gençleri burada vakit geçirsin. Adıyaman'ın esnafının yüzü daha da gülsün. Bu meydanda hareketlilik olsun, bu meydanda istihdam olsun, üretim olsun istiyoruz. Ve buradaki kent meydanı ve cami çevresi çarşı projelerimizi de hızla tamamlayarak burada müteahhite de yine yüklenici firmaya da, neredesin yüklenici firmamız nerede? Şimdi burası Adıyaman için, evet Musa Bey, Adıyaman için çok önemli bir proje. İnşallah bugün temellerini atacağız ve 2025 yılı bitmeden de buradaki ofislerimizi, dükkanlarımızı, ticari ünitelerimizi esnafımıza, vatandaşımıza teslim edeceğiz. Ona göre çalışacaksınız. Ona göre burada gece gündüz inşallah bu projeyi tamamlama anlayışıyla ekiplerimiz, işçi kardeşlerimiz çalışacak. Yine çok önemsediğim eski hükümet konağı olarak bildiğiniz alan var. Bu alanda maalesef işlevsel bir haldeydi. Biz burayı belediyemizden takasını yaptık, trampasını yaptık ve hazine mülkiyetini aldık. Buradaki camimiz ve çevresindeki alanda inşallah Ocak ayı içerisinde yine burada bir cazibe merkezi olacak ticari ünitelerimizi bitireceğiz ve Ocak ayında, yani 3 ay sonra oradaki ticari ünitelerini, meydanını orada camisiyle, otoparkıyla bir bütün olacak şekliyle teslim edeceğiz. İnşallah burası da meydan projemizle birlikte Atatürk Caddesi'ne canlılık katacak. Adıyaman'ın yeni bir cazibe merkezi, buluşma merkezi haline gelecek.
Bunların yanında Örenli mahallemizde yine 500 kişilik, İndere'de 2000 kişilik camilerimiz ve Ulu Camimizde ezan seslerinin yeniden yükselmesi için çalışmalarımızı aralıksız sürdüreceğiz. Adıyaman'ımız için bu yapmış olduğumuz tüm projeler ayrı ayrı eserler değil, aslında tam aksine birbirini tamamlayan bir bütünün parçalarıdır. Yani Ulu Cami'de namazını kılan bir Adıyamanlı kardeşimiz cadde boyunda yürüyecek, adeta bir tarih ve kültür yolculuğuna çıkacak. Buradaki dükkanlarda alışverişlerini yapacak, sonra kütüphaneye giderek oradaki eserlerden istifade edecek. Ardından müzeyi gezecek ve gençlik merkezinde keyifle vakit geçirecek. Sen mecliste demokrasiye barikat kursan da bitirir, otobüsün üstünde hukuka parmak sallasan da, milleti tehdit etsen de bitirir, bağırıp çağırsan da bitirir. Bir konunun altını önemli çiziyorum. Biz inanıyoruz ki bu vatanı seven, bu milleti seven, yavrularımız için kaygı taşıyan hiç kimse deprem bölgesini göz ardı edemez. Deprem bölgesine gözlerini kapatamaz. Gelin hep birlikte Adıyaman'ın, Maraş'ın, Hatay'ın derdiyle dertlenelim. Gelin hep birlikte Malatya'nın, Gaziantep'in, Kilis'in yarasına melhem olalım. Depremzede kardeşlerimiz şu konuda müsterih olsunlar. Biz gerçek işimizden, gerçek gündemimizden, deprem bölgesinden asla taviz vermiyoruz, vermeyeceğiz. Biz dün buradaydık, bugün buradayız, yarın da bu konutlar, bu işyerleri bitirilene kadar burada olacağız. Depremin ilk anından itibaren sizlerle omuz omuza mücadele verdik ve bu mücadelemiz inşallah son konut teslim edilinceye kadar devam edecek. Bundan sonra da tam bir devlet disipliniyle, devlet tecrübesiyle sizler için, Adıyaman için çalışmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde meclisteki komisyon toplantısında da kendilerini andım ve sözümü verdim. Buradan bir kez daha söylüyorum. Yeni yuvasına kavuştuğunda insan sevinçten ağlar mı? O duyguyu sabaha kadar, sonuna kadar iliklerimde yaşadım diyen Hataylı Hatice Kübra'nın, Yeni yuvasında devletimize güveniyoruz diyerek dua eden Osmaniyeli Mevlüt abimizin, bizi öz evladı, kardeşi gibi kucaklayan Malatyalı teyzemizin, Adıyamanlı yine Mehmet amcamızın, 11 ilimizdeki milyonlarca kardeşlerimizin dualarına layık olmak için durmadan, dinlenmeden burada bu işleri bitirene kadar çalışacağız. Tüm yuvalarımız kurulana kadar, tüm ocaklarımız tütene kadar, annelerimiz ve çocuklarımız burada evinde güvenle uyuyana kadar deprem bölgesinden ayrılmayacağız. Ben bu duygularla Adıyaman Meydan projemizin şimdiden tüm Adıyaman'ımıza hayırlı olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza teşekkür.
Şehrimizde medfun bulunan sahabi Safvan bin Muattal Hazretlerinin ruhları için, kâfe-i ehli İslam'ın ervahı için, depremde vefat eden kardeşlerimizin ruhları için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Önceliğimiz bu etabı bir an önce tamamlayıp Adıyaman'daki ticaretin, Adıyaman'daki kültürün, Adıyaman'daki istihdamın yeniden canlanmasını arzu ediyoruz, istiyoruz ve inşallah eski valilik meydanındaki projemizi de Ocak ayında tamamlayıp depremin yıl dönümünde orada o projede tamamlanmış ve hizmet veren esnafımızla birlikte depremzede kardeşlerimizi anacağız diyor. Tekrar temel atma törenimiz Adıyaman için, esnafımız için, milletimiz için hayırlı olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerimiz, Sayın Bakanımızın işaretleriyle genç kardeşlerimize, yavrularımızın ve kıymetli protokolümüzün de nezaretlerinde yeniden daha güçlü Anadolu için Adıyaman Meydan ve Ticaret Merkezi projemizin ilk temelleri atılıyor. Şimdiden Adıyaman'ımız için hayırlı ve de uğurlu olsun.